Evet, merhaba. Şimdi birlikte metin belgesi oluşturan, <clears throat> seçilen klasörün içeriğini gösteren ve resimleri ileri geri yaparak Picture Box'a yansıtan uygulama yapacağız. Tasarım bu şekilde olacak. Bir de ekstradan folder browser'la image list kullanmamız gerekiyor. Evet, kodumuza geçelim. String, ilk başta string tanımlamamız gerekiyor. Dosya yol, dosya adı ve dosya formatı. Tamam. Şimdi yol, yani yol seç yapacağız. Buton yol. If folder browser dialog 1 show dialog eşittir dialog result OK. Yani dosyamız seçilirse dosya yol eşittir folder browser dialog 1 nokta selected path. Bu seçtiğimiz yolu dosya yolu eşliyoruz ve textbox 1 text'imize, textbox 1'imize bunu yazdırıyoruz. Tamam, şimdi dosyamızı seçtik. Şimdi oluşturma kısmını yapalım. If folder dialog 1 değil, pardon, bunu yapmıştık zaten. Karıştı. String is null or empty, yani bir şey varsa null or empty boş anlamına geliyor, boş mu anlamına geliyor. Eğer son başında ünlem varsa doluysa anlamına geliyor. Bunu sorgulamamız kısımda textbox 1 nokta text olacak. Dosya adını textbox 2 nokta text yapacağız. Şimdi radyo butonları seçmemiz lazım. Radyo buton 1 nokta checked. Yani eğer bu seçiliyse docx. Dosya formatı eşittir nokta docx. Şimdi bunu kopyalayalım, böyle devam edeceğiz.
Radio buton 2 checked bizim XLSX'imiz oluyor. XLSX. Bundan sonrasında ama else if olarak devam etmemiz gerekiyor. Else if. Bu bizim PowerPoint yani PPTX. Tamam. Şimdi if string null or empty dosya format. Eğer dosya formatı seçilmediyse, yani seçiliyse pardon, başında ünlem var çünkü. File create text dosya yolu, dosya yol artı artı dosya adı artı dosya formatı. Bunu da böyle dosya yolunu, dosya adı ve dosya formatını yazdırıyoruz. Save ve close ve message box show oluşturuldu. Oluşturuldu. Bilgilendirme. Message box buton message box buttons OK. Ve bunun ikonu da message box icon, message box icon olması lazım. Icon information. Bunu da bilgilendirme ikonu olarak gösterelim. Ama şurada artı, şurada artı olmayacak. Tamam. Bir de dosya seçmediyse, yani else Message box show bir yol seçiniz dedik. Tamam. Şimdi sırada klasör içeriğini gösteren bir kodumuzu yazacağız. Burada hata var ama şuraya şunu, tamam, düzelttik. Şimdi klasör içeriğini gösteren kodumuzu yazacağız. Listbox 1. İlk başta listbox'ımızı temizleyelim. Items clear. Folder browser dialog açıklamasına, yani dosya seçtiği zaman dosya seçiminde açıklama olarak bize bir klasör seçmesini isteyeceğiz. Belirteceğiz daha doğrusu. Bir klasör seçiniz. Tamam. Ama şunlara gerek yok ya. Bunlar bir gerekmiyor da. Tamam, şimdi if folder browser dialog 1 nokta show dialog eşittir dialog result okeyse, yani seçildiyse string seçilen class, şunu kısaltalım, string seçilen class, seçilen klasör yani eşittir folder dialog 1 nokta selected path. Seçilen klasör olarak seçtiğimiz klasörü atıyoruz. Yani yazdırmak için diyebiliriz buna. Tamam. File file. Bir önce bir dizin yapalım. Directory info dizin bilgi eşittir new directory info seçilen klasör. File system nokta olmayacak, file system system info dizisine Tanımlıyoruz. Dosya bilgisi. Bu da dizin bilgisi nokta get file system infos. Yani dizin bilgisine alınan bilgileri dosya bilgisine eşitliyoruz. <clears throat> Şimdi for each döngümüz var. File system info dosya in dosya bilgi. Dosya bilgisi. Yani her dosya bilgisinin içindeki dosyalar için yaptıracağız bu döngüyü. If dosya is directory info listbox 1 items add klasör artı dosya nokta name. Yani seçilen her klasörü bilgisini burada ekleyip göstertiyoruz. Olayımız bu buradaki. Tamam. Şimdi else if'imiz var bir tane. Dosya in dosya is pardon file info Tamam. Şimdi dosya oluşturacağız. Listbox 1 nokta items add dosya 2 nokta artı dosya name. Burada bir tanesi klasör zaten. Bir tanesi de dosya olarak belli oluyor burada. Daha sonra Label 3 text seçilen klasör dosya yolu eşittir seçilen klasör. Yani buraya seçilen klasör yazdıracağız. Burada yaptığımız o. Evet, şimdi resim göstermeyi yapacağız. Evet, başlayalım. Daha sonra lazım olacak. O yüzden kaldı burada. String dizin atamamız gerekiyor. Resim dosyası eşittir directory get files dosya yolu yıldız JPEG. Yani burada dosya klasörden aldığım dosyaları resim olarak işte herhangi bir şey olmasını sağlıyor burada. İsim fark etmeden her türlü isimde JPEG dosyasına ekliyor. Tamam. Şimdi for each string dosya in resim dosyası. Resim dosyasında bulunan her dosya için image resim eşittir image from file dosya image list 1 nokta image add resim. Yani buradan şöyle diyelim. Her resim alınan için image liste bir resim ekle gibi düşünebiliriz bu mantığını. Tamam, şimdi if döngümüz var bir tane. Image list 1 nokta image count büyüktür 0 ise pardon Picture box 1 image eşittir image list 1 nokta image 0 dizisinden başlasın, eklesin. Tamam, şimdi gelelim bu kısma. Şimdi bu kısımda biz şey yapacağız. Resim geçmesini atayacağız. Sağ sol olarak, önce ve arka olarak. Evet, şimdi ilk baş sol yapalım. Resim geçi bir tık azaltıyoruz. Bir geri gideceğimiz için. If resim geç küçüktür 0 ise, yani resim geçilecek var ise resim geç image list 1 nokta image counts eksi 1, yani biraz artarak ilerlemesini istiyoruz bunu. Picture box 1 nokta image eşittir image list 1 nokta değil, dizin image list dizisi resim geç. Tamam. Şurada bir yanlışlık oldu ama şuraya image koymayı unutmuşuz. Image. Tamam. Şimdi sonraki resim yapalım. Sonraki resmi göstersin. Resim geç. Bu sefer arttırmamız gerekiyor. If image list 1 nokta image count resim geçilerini 0 eşitliyoruz. Tamam, şimdi picture box 1 nokta image eşittir image list 1 nokta image resim geç. Tamam. Evet, kodumuz bu şekilde. Şu anda bir hata gözükmüyor. Şimdi birazdan çalıştırmasını çekeceğim. Bu kadar.